Gözü yaşlı Yakub ile, ol Muhammed, mahbub ile çağırayım Mevlam seni. İşte namaza başladım diyenler şöyle dünyaya bakışım değişti. Yüzlerceyi abartmak için söylemiyorum. Gerçekten yüzlerce var. Aşkın aldı benden beni. Bana seni gerek, seni. Ben yanarım dünü günü. Bana seni gerek, seni.
Bugün Gökhan Atalay ile beraberiz. Onu birçok başarılı yapımlardan hatırlıyoruz. Ee, sağ olsun bizi bugün kabul etti. Gökhan abi bize biraz kendini tanıtabilir misin?
yetmiş dört doğumluyum, Ankara. Annem babam Konyalı. iki bin dörtten beri de İstanbul'dayım. Kamera oyunculuğuyla uğraşıyorum. Daha önce tiyatroyla uğraştım. altı sene Ankara'da. Konservatuvara doksan dört doksan sekiz arası Konya'ya gittim dört yıl. Kendimden bahsedecek olursam burayı seviyorum. Doğa, kamp, balık, göl, daha çok şehirden ziyade bu tür yerlerde yaşamayı seviyorum. O yüzden siz de yorduk buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah, biz memnun olduk.
Burada böyle takılıyoruz. Bahçede demin gördünüz.
Evet.
Orada ağaçlarla uğraşıyoruz.
Hayatında, kariyerinde ister istemez Yunus Emre rolü çok farklı yer tutuyordur diye düşünüyorum. Çünkü daha geniş kitlelerle tanışman belki o rolle oldu. O rol ilk teklif edildiğinde hissettiğin bir şey oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, Diriliş'le biz yapımcısıyla konuştuğumuzda iki yıllık, benim iki sezon sürecek bir roldü Şahabettin Atabey. Şahabettin Atabey'in bir idam edilme sahnesi vardı. O gün gelip dediler ki bir şey konuşacağız, genel koordinatörümüz. Dediler ki biz yaza Yunus Emre düşünüyoruz, oynar mısın? Tamam dedim ben. Yani hani ne para konuştum, ne şartları konuştum, hiçbir şey konuşmadan tamam dedim.
Sürecin devamında proje geldi, tekstler geliyor. Yani o süreçlerde farklı hissiyatlar oluştu mu hiç abi?
İki açıdan bakmak lazım ona. Bir mesleki açıdan bakmak lazım, bir manevi açıdan bakmak lazım. Mesleki açıdan baktığımızda Payidar abi gibi bir ustayla çalışmanın heyecanı var. Benim çok sevdiğim, hayran olduğum bir oyuncuydu. Allah rahmet eylesin. Onunla vakit geçirmek zaten çok keyifliydi. Oynayanların büyük çoğunluğu anlaşabildiğim iyi insanlardı. Biz çok severek ve çok önemseyerek yaptık işi. Yani her detaya gücümüz yettiğince uğraştık. Tabii ki çok zor şartlarda çekildi. Birçoğunda hastaydık, sakattık, ayağım sakatlandı, bir hafta üzerine basamazsın dediler. İki gün sonra sete çıktım, at bindim falan. Yani bayağı sıkıntılıydı. O açıdan öyle. Mesleki açıdan zorluklarının yanında hırsla tutunduğumuz bir işti. Çok özendiğimiz bir işti, onu söyleyebilirim. Manevi açıdan bakacak olursak da Yunus Emre'yi hiç bilmediğimi fark ettim. Sadece ben değil, birçok arkadaşımız sette çalışan aynı kanaatte. Yani Allah'ı seven bir şair falan kadar biliyormuşuz biz. Yani biraz biliyoruz ama dünya görüşü olarak anlamamız mümkün değil.
Konuya özel eğilen, tasavvufun içinden gelenlerin anlayabileceği mevzular.
Tanıdıkça aklında kalan ve seni en çok etkileyen bir yanı oldu mu?
Yani bir insanın doğru veya yanlış yaptığında onu eleştirmek yerine onun nedenleriyle ilgilenmeye başladım. Yani bu adam bunu yapıyor, neden yapıyor? Yani o onun yanlış olduğunu bilmediği için yapıyor ya da yanlış olduğunu biliyor ama çok önemsemediği için yapıyor. Bunu yapmaya çalışıyorum ben de hayatımda.
İnsanlar Yunus Emre'yi ne biliyordu? Yunus Emre neydi? Arasında senin bakış açında farklar çıkardı mı?
Muhtemelen büyük çoğunluk özel ilgisi olmayanlar benim bildiğim kadar biliyordu. Bu diziye bu kadar sahip çıkılmasının sebebi de aa Yunus Emre bu muymuş, biz hiç bilmiyormuşuzla ilgili de olabilir. Seyirci ilk bölümden başladığında o kibirli her şeyi bildiğini zanneden Yunus Emre ile işte hiçliğe doğru giden Yunus Emre ile beraber yolculuk yaptı. Aşkın Yolculuğu ismi bu yüzden çok doğru ve güzel. Yani o aşka yolculuğu anlattığı için ilk bölümlerden yakalayan bir seyirci de onunla beraber takip etti ve muhtemelen işte özdeşlik kurabildiyse de karakterle onunla beraber kendi iç yolculuğunda belki bir takım kapılar açtıysa ona.
Ee, başarılı bir iş netice itibariyle Müslümanlığı insanlara sevdirecek şeyleri vardır içerisinde, tasavvuf geçiyor. Bu noktada da ister istemez tebliğ yönü de var aslında. Bu açıdan hiç düşünüp değerlendirdin mi abi? Yani evet, Müslümanlığa insanlar sevdiren bir şey olacak, oluyor.
Evet, ben genelde bir şeyleri analiz etmeye çalışırken hep verilerle bakmaya, hayata da öyle bakmaya çalışıyorum. Yani Yunus Emre'nin bugün başarılı bir iş olduğunu ben kendim seyredip de karar verip söylemiyorum. Yorumlara bakıyorum, hani kim ne demiş, iyi, iyi mi demişler, kötü mü demişler diye bakıyorum. Bu dediğine de vereceğim cevap yine aynı. E, yüzlerce mesaj var. E, hayatlarının nasıl değiştiğine dair. İşte namaza başladım diyenler şöyle, dünyaya bakışım değişti. Yüzlerceyi abartmak için söylemiyorum. Gerçekten yüzlerce var.
Doğrudur abi, doğru. Hiç oynadığın rollerle ilgili toplum içerisine çıktığında bir baskı hissediyor musun? Bir dua isteyen falan çıkıyor mu mesela?
Ya evet, toplum içinde olmuyor da gelen mesajlarda oluyor. Evet, işte hasta çocuğu için dua isteyen oluyor. Bu, buna da çok üzüldüğümü söylemiştim ben. İşte Erol Taş'ın sokakta dövülmesi gibi bir durum aslında. Tabii ki bir çocuğun hastalanması insanın dengesini bozar. Bir her yerden medet umulur filan. O hani onu ayıralım bir kenara ama işte dünya sizin gibi insanların yüzü suyu hürmetine ayakta duruyor diye mesaj geliyor bana. Hani bununla gururlanmam akıl sağlığımı kaybettiğim anlamına gelir. Tıpkı daha önce mafya babası oynayan oyuncuların kendini mafya zannetmesi ki yaşadığımız örnekler bunlar da. Bu bir rahatsızlık olur. Bunlardan uzak durmaya çalışıyorum. Yunus Emre'yle ilgili çok övgü geliyor. Şimdi oyunculukla ilgili gelen övgüler çok mutlu ediyor beni.
Ama bir taraftan da işte bu dediğim gibi durumlar olduğunda da birazcık rahatsızlık duyuyorum. O zaman da şunu söylemiştim ben. Yani bana sorulabilecek soru şu: nasıl hazır, neyi öğrendiniz diye sorulabilir bana bir oyuncu olduğum için.
Peki Gökhan abi, iç dünyanda bir bağ oluştu mu?
Geçen sene Ramazan'da ben tekrar izledim diziyi. Sahur saatini biliyorsunuz. Her sene zaten tekrarlanıyor. Bu sene T R T bir yayınlamadı, Diyanet T V'de yayınlanıyor. Ben de hep denk geldim ama geçtiğimiz Ramazan ilk bölümünden itibaren sonuna kadar izledim. Gerçekten çok etkileyici ve güzel bir iş <laughs> olmuş bunu. Dışarıdan bakarak, yıllar sonra hani araya birkaç yıl girdikten sonra bakarak gördüm. Çekim yaparken etkilendiğim, hani çok iyi hissettiğim sahneler oldu. Fakat gerçekten gözümün dolduğu, tüylerim diken diken olduğu, kendimi farklı hissettiğim bir sahne var. O da Yunus Emre'nin şiirinin bestelenip ilahi olarak söylendiği sahne vardı. Biz Tapduk Emre ile bir yere gidiyoruz ve orada diyorlar ki Yunus Emre'nin şiiri kendisinden önce geldi, bizimkiler de ırlamak ister dediği sahnedeki sahnenin sonrasında o ilahide şeydi, Yunus Emre der ki dünya yalandır ilahisi. O sahne benim için çekerken en etkilendiğim sahne oydu. Ama onun haricinde Leyla ile Mecnun sahnesi vardır. Veli ile yağmurun altındaki sahne. O güzeldir. Mağara sahnesi, üç Yunus Emre iç içe girer. O sahne çekilirken de etkiliydi. İzlediğimde de güzeldi. Var öyle sahneler ama işte dediğim gibi kimyamın değiştiği bir tane sahne var.
Etkilendiğin bir şiir hatırlıyor musun?
Ee, tabii şu anda ezberimde kalmadı hepsi. Yani parça parça var ama bütünü yok. Benim en sevdiğim şiir, onu özellikle ben istemiştim hatta koyalım diye. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Benim en sevdiğim şiiridir. Neden bilmiyorum. Yani o şiir çok özeldi. Çok severek oynamış. O da etkilendiğim sahnelerden biriydi. Sabahın dördünde çektiğimiz dağın tepesinde. Gözü yaşlı Yakub ile, ol Muhammed, mahbub ile çağırayım Mevlam seni.
Tabii bizim bu topraklar, bu coğrafya Yunus Emre gibi birçok büyük düşünürlerin yetiştiği topraklar. İleride denk gelse oynamayı isterim dediğin İslam alemi olarak gördüğün Mevlana gibi, Şeyh Edebali gibi, Bediüzzaman gibi vesaire vesaire.
Yani bunların hepsini oynamak isterim ama hiçbirini oynamak istemiyorum. Şimdi Yunus Emre'de çok özel bir durum oluştu. Ben hani Mevlana'yı da oynayayım, Hacı Bektaş'ı da ben oynayayım. Bu biraz kötü geliyor bana. Hani o bu işe haksızlık olurmuş gibi geliyor. Ama hani Mevlana'da Şems'i oynamak keyifli olabilirdi.
Eyvallah abi. Salih karakteri dizide biraz münzevi. Gökhan Atalay'ın da münzevi bir tarafı var mı diye soracaktım ama.
Olmaya çalışıyorum işte. Ee, kendi kendimi kalıp kafa dinlemekle alakalı, işte börtü böcekle uğraşmakla alakalı inziva.
Evet ve güzel bir inziva, zor bulunabilecek bir inziva sen abi.
<laughs> Eyvallah.
Ya on saat yol geldiniz değil mi buraya? <laughs>
Hakkını vermişsin maşallah. Tebrik ediyoruz.
Eyvallah, sağ olasın.
E, meşhur olabilmek gibi gençlerin bir ideali var. Şimdi meşhur olabilmek adına her şeyi feda etme ne kadar doğru? Ya da meşhur olmak o kadar tercih edilebilir bir şey mi?
Şimdi benim için değil. Ben hayatımda bir defa magazine yakalanmadım. Bir defa ne dergide ne magazin programında yer almadım.
Tam da o cümleyi yazmışım aslında.
Ha, önemsememekten ziyade bir de kaçan da biriyim.
Önemsemeyen birisin sen aslında.
Yani hani işte şu kafeye gidersen biliyorsun ki orası popüler bir yer, oraya magazinciler gelir. Şurada oturursan gelmez.
Sakin sakin kahveni içersin.
Sistem kötü bir hale geldiği için, eskiden de böyle miydi bilmiyorum. Meşhur olmak, popüler olmak, oyuncu olmak için yetiyor. Popüler olmak istiyorsa da olsun ama zannetmesin ki ona mutluluk getirecek. Benim söyleyebileceğim tek şey bu. Yapanlar niye yapıyor bilmiyorum ama çok azı mutluluğa erişiyordur. Başında da söyledim, istisnaları tabii ki ayırıyorum ama işte hedefe giden yolda her şey mübahtır diye bakılıyor çoğu. E, o zaman genç kızların halini görüyorsun, işte hepsi pişman olacağı videoları, fotoğrafları koyup e, olacaklar.
İleride anne olacak.
Kimi umursamayacak ne var işte gençlikti diyecek. Kimi bunda bir sakınca yok diyecek ama bir kısmı da diyecek ki e, keşke bunları paylaşmasaydım diyecek. Şimdi onlara daha çok üzülüyorum ben tabii.
Gökhan abi son olarak bu vesile oldu.
Tamam.
Tanışmış olduk.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Hayalhanem olarak. Bizlere vakit ayırdın. Allah razı olsun.
Yani ben size burada bir iki saat ayırdım.
Ee, değerli vaktini.
Siz on saat yol geldiniz, on saat döneceksiniz.
Eyvallah. Bu işlerde <laughs> inşallah rövanşı bekleriz.
Siz sağ olun. Tamam, tantuni borcunuz var bana zaten.
Mersin'e gelirse. <laughs> Tamam.
Mersin'e gidip tantuni yiyeceğiz beraber.
Olur. Tantuni. Kerebiç de ben yine ekstradan ekleyeyim.
Tamam.
Ee, tekrar çok teşekkür ediyoruz abi.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.